Ya, dertsiz insan mı var dünyada? Sen benden dertlisin, ben senden dertli. İşte hayat böyle. Hadi, hadi çek bakalım, boş ver aldırma. Bunlar sana olur galiba.
Ee, ben de seninle çıkayım.
Nereye gideceksin?
Bilmem ama yetti bu misafirlik.
Otelci Kazım'a mı gideceksin?
Allah korusun. Sana yük olmak istemiyorum artık.
Yok canım, ne yükü? Birkaç gün daha sabret. Sana hemen giyecek bir şeyler alacağım. Ne yapacağına, nereye gideceğine sonra karar veririz, tamam mı? Ben yokken gitmeye kalkma sakın. Hoşça kal.
Ha?
Kolay gelsin Ziver.
Eyvallah Resul Ağa, hoş geldin.
<laughs> Sağ olasın.
Şey... <laughs> Otur. Çay, kahve, ne emredersin?
Ee, yok yok, bir şey istemem. Seninle başka bir işim var.
Hayrola, nasıl bir iş?
Bizim kasabadan suyolcu Nihat'ın kız kardeşi Zeynep'le evlendim. On milyonda başlık parası verdim. Gerdek gecesi kaçtı. İstanbul'a akrabalarına gelmiş. Sen bizim buradaki hemşehrilerimizi bilirsin. Kız kimin evinde öğren bana.
Hı hı.
Onu bulmam lazım. Bu bir namus meselesi. Anla.
Hemen soruşturacağım. Her yere haber bırakacağım. Üç beş gün sonra uğra gene.
Her gün uğrayacağım. Seni memnun ederim Ziver. Müjdeyi ver. Ufak bir dükkan sana hediyem olur. Sokaklardan kurtulursun.
Ha, sağ ol. <laughs> E, şey, hemen bir haber alırsam nereye bildireyim?
Aynı oteldeyim, Kilis Oteli, Sirkeci'de.
Tamam.
Eyvallah.
Güle güle.
Başına gelenlere dayanılacak gibi değil. Ama çok harbi bir kız ha. Üstelik de temiz yürekli ve namuslu. Görseniz siz de çok seveceksiniz.
Dur hele, hemen kaptırma kendini. Bir de biz görelim. Ferdi kardeşimize yarar mı, yaramaz mı anlayalım bakalım.
Durucu değil, gideceğim diyor. Başı da dertte.
Neymiş derdi?
Ee, peşinde birileri varmış. Eli silahlı takımından bir takım hayvanatlar.
Boş ver, hiçbir şey olmaz. Bizler neciliz burada be?
Bizim su yolcu Nihat'ın kardeşi Zeynep, Resul Ağa'yı yakmış. Gerdekten kaçıp buralara uçmuş. Bir hemşerimizin evinde kalıyormuş. Duyup göreniniz var mı aranızda?
Yo.
Bizlerden birinin yanına gelmiş olsa haberimiz olurdu.
Hiç değilse geldiğini duyardık.
İstanbul'un yabancısı bir kız bizlere sığınmazsa nereye gider? Nerede barınır?
Ah, hoş geldin.
Oh, benim gömlek pantolon bayağı yakışmış sana. Bir takma bıyığınla kasketin eksik.
O dans elbiselerini giymekten bin kat daha iyi. İstediğin kadar gül.
<laughs> Ölçünü bilemem. Tahminen göz kararıyla aldım. Bakalım üstünde nasıl duracaklar. Ha.
Ah!
Bunlar da inşallah olur ha. Hadi giy bakalım, hadi.
Yakışmadı mı yoksa?
Çok yakışmış. Çok güzel olmuşsun.
Karnın aç mı?
Ee, evet.
Pirinç buldum mutfakta. Domates ve maydanoz da vardı. <laughs> Çorba yaptım. Sen bahçede otur, ben sofrayı hazırlayayım.
İş çıkarmışsın kendine, yorulmasaydın.
Boş oturacağıma oyalandım biraz. Ah, kurumuşlar bile. Bir çamaşır sepeti gerek.
Ee, nayloncular geçiyor, alırım.
Bu çorba da değdi, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kadın olmayınca ev bile ev olamıyor.
Niçin evlenmedin şimdiye kadar?
Boş ver, uzun hikaye.
Güzel bir kadın, boy boy çocuklar. İstemedin mi hiç?
Bu işler kısmet meselesi. İstedim ama olmadı. Ee, Nadire vardı. Adana'da bizim belediye çavuşu Yusuf'un kızı. Evlerimiz karşı karşıyaydı.
Ne oldu? Vermediler mi sana?
Oh, verdiler. Anası babası razıydı ya, Nadire istemedi.
Neden istemedi?
Param yok, yoksulum diye istemedi. Açıkça da söyledi. Baba evinde yeter çektiğim. Koca evinde her bir şeyim olsun dedi. İstediği gibi birine gelin de gitti.
Yazık olmuş.
Bu işler böyle. Siz kadınlar hepiniz aynısınız. Adam ne olursa olsun yeter ki parası olsun.
Haksızlık ediyorsun. Bütün kızlar aynı değildir.